Arkadaşlar ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. Uzun yıllardan beri, yani iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Yurt dışında birçok müşterimiz var. Atomy firması da şu anda Türkiye'ye gelmek üzere. Nisan ayında satışlara başlayacak, internet üzerinden satışlara başlayacak. Fakat Türkiye'de şu anda kayıtlar başlamış durumda. Tamamen ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir aylık aidatı yok. Sadece daha sonra sizin aracılığınıza gelen müşterilerden yap, müşterilere yapılan satışlardan prim alma hakkınız olacak. O nedenle çok karlı bir e, yatırım ya da bir başlangıç olabilir sizin için. Bizimle başlamamızın avantajı ise e, yurt dışında bulunan müşterilerimize biz kayıt yapmaya başladık. Şu anda mesela e, Kanada'dan kayıt yaptık, Hindistan'dan kayıt yaptık ve daha yapmaya devam edeceğiz. Bu şu demek, e, sizin alt grubunuzda olan yabancılardan da prim kazanmaya başlayacaksınız. E, aynı zamanda yani Türkiye'de olarak yurt dışından dolar kazanmış olacaksınız ki bu çok güzel bir e, avantaj. İkinci bir avantajınız, yurt dışında müşteri bulma çalışmamızı biz, bizimle çalışan arkadaşlara, e, yaptık, arkadaşların yaptıkları güzellik salonları müşterilerini, güzellik salonlarına müşteri bulabileceğiz. Bu şu demek, e, sizin üye yaptığınız güzellik salonlarına bulundukları illerde ücretsiz reklam yaparak onlara müşteri bulma hizmeti vereceğiz. Bu sayede sizlerin güzellik salonlarını üye yapmanız çok daha kolay olacak. Çünkü Atomy firması ürünleri genellikle kişisel bakım ürünleri, sağlık ürünleri gibi e, güzellik salonuna girecek tarzdan ürünler genellikle. O nedenle e, bizim çalışmamızda çok büyük avantajlar olacağına inanıyorum. Çalışmak dileğiyle, görüşmek dileğiyle, hayırlı günler.